Çok da yaklaştırmayalım.
3, 2, 1, kayıt.
Evet, merhaba arkadaşlar, ben Öykü Ay. Bugün Business Channel'dayız ve Türkiye'nin kraliçesi, LGBT camiasında çok çok önemli bir isim Seyhan Soylu hanımefendi ile birlikteyiz. Namı değer Sisi ile birlikteyiz. Ona bir sorum olacak. İlk önce merhabalar diyeyim. Tekrardan beni ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Beni kırmayıp
Çok şeker bir hatunsun. Seni başımızın üstünde tac ettik.
çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, çok önemli bir soru soracağım. Sizin için buralara kadar geldim. LGBT camiasında sokaktakilerini taşlayıp sahnedekilerini alkışlayan bir Türk toplumunda yaşıyoruz. Ataerkil bir toplumda yaşıyoruz. İslami bir ülkede yaşıyoruz. Çoğunluğu İslami olan bir ülkede. İki önemli insanımız var bizim. Bülent Ersoy, Sayın Bülent Ersoy hanımefendi ve Seyhan Soylu hanımefendi. Seyhan Soylu hanımefendi'ye soruyoruz. LGBT camiasında Bülent Hanım mesela çok kendini dışta tutuyor, soyutlamış bir halde duruyor. Ama siz LGBT camiasında aslanlar gibi ben LGBT'liyim, sizinleyim deyip bizimle birlikte oluyorsunuz.
Zaten sizden biriyim. Yani değişen bir şey yoktu. Ben Bülent'e de bunu anlatmak istedim. Hayatım boyunca hep böyle oldu. Bizim Bülent'le kavgalarımız bu sebepten. Mesela örnek veriyorum. Geçmiş tarihte de onun travesti ve transseksüellerden kendini soyutlayarak hareket etmesini bir arabada konuşuyorduk. Sohbet ediyorduk. Aman aman soldan dedi gidelim dedi filan. Kızlar grupta. Ve o süreçte dedim ki, olur mu dedim Bülent dedim. Senin dedim sesin benim zekam olmasaydı o kızların yanında dedim bir siftah yapmaz. Şimdi insan kendini ne olduğunu önce idrak etmeli. O mevcut olan yere gelmesinin sebebinin ne olduğunu bilmeli. Ben biliyorum ki benim hem cinsim olan arkadaşlarımın, kardeşlerimin, büyük ablalarımın onların sevgisi ve takdirimle mevcut yerine geldi. Şimdi onlardan ekonomik boyutta veyahut da istihdam sağlayan bir işveren haline geldikten sonra soyutlanmak, korkmak bana göre çok yanlış. Her şeyden önce insanların cinsel kimliği, etnik kimliği, rengi, bunlar çok saçma ve teferruattan ibaret. Yani insan ruhunun doğrultusunda hareket edebilir. Yani cinsiyet değiştirerek kadın kimliği almakla kadın olunmaz. Kadın doğulur. Bana göre Cemil İpekçi benden daha kadın. Çok ciddi söylüyorum. Benim hiç böyle kadınsı herhangi bir hareketim olmaz. Ama Cemil'i gördüğümde naif bir balerin gibi hareket ediyor. Onun bıyığı bana batmıyor. Çünkü o kendini kadın gibi hissediyor. Yani bazı insan alnının ortasına kadın uzvu da yapmış olsa onu erkek gibi görebilirsin. Çünkü ruh bu.
Ne isteyip, insan ne istiyorsa odur. Bir kumaş parçası gibi kesersiniz, biçersiniz, istediğiniz yere nakış yaparsınız. Şimdi ben de kendi nakış yaparken kendimi böyle göstermek istemişim. Ondan dolayı kadınsı hareket, kadınsı bir figür vesaireye ihtiyaç duymuyorum.
İyi ki varsın. İyi ki var.
Sokaktaki fuhuş yapan, seks işçiliği yapan bir kardeşimizin değeri neyse benim ondan %1 kadar değerim olsun yeter. Bu kadar değerli benim için onlar.
Kurban olurum. Biz biraz önce sohbet esnasında bir şey, sözünüzü balla kesiyorum.
Yani
Sohbet esnasında LGBT birey seks işçisi olan arkadaşları, eğitim almak isteyen, televizyoncu olmak isteyen arkadaşlara eğitim verebileceğimizi söylediler.
başımın üstünde yerleri var.
Bizim için çok çok önemli.
Onlara evlerini tutarız, kameraman yaparız, montaj öğretiriz. Bu hayattan der ki ben artık farklı bir yola geçmek istiyorum. Veyahut da onlara satış tekniği öğretiriz, telefonda satış yaparlar. Yollarda mağdur olarak insanlara çalıştığı mevcut yerlerden rüşvet vererek kendi hemcinslerine, rüşvet vererek, bedenlerini satarak onlara da sanki ipotekliymiş gibi kira öder gibi bedenin kirasını ödeyerek hareket etmelerinin yerine kapımız açık herkese. Ve şunu da söylüyorum, Son gelen kulağıma duyumlarla sokaktaki seks işçiliği yapan kardeşlerimize günlük 100 lira para alınarak hareket ediliyor.
Çok önemli.
Sen kimsen seni kulağından tutarım, o çıktığın yere sokarım. Bilgin olsun. Yani oradaki elin garibanlarından 100 lira para alarak hareket edersen sen kimsen bunun hesabını bana verirsin. Öbür dünyada Allah'a verirsin ama bu dünyada senin hesabını öyle bir sorarım ki Allah bile sana öbür dünyada hesap sormaz o hale getiririm seni. Bunu aklına önce bir koy. Bu benim kulağıma daha yeni geldi. Eğer ki benim gariban kardeşlerimin hakkına, hukukuna, 1 lirasına tenezzül edip herhangi bir şekilde çete reisi, uyuşturucu baronlarınla bu işi yapıyorsan seni narkotik şube dahi elinden alamaz. Onların hepsini size kıçınıza sokarım. Bunu bilgin olsun. İşte ben bundan dolayı sana söylüyorum. Anlatabildim mi? Hayatınız boyunca dik olun. Ve her yerde başınız dik olsun. Bunu öğretin. Arkadaşlarımıza da bunu öğretin. Yani insanlar sindirilerek, korkarak hiçbir şey muvaffak olamazlar. Ve sizden rica ediyorum sevgili kardeşlerim. Ben içinizden biri olarak sizin şu an %1'ini etmeyecek itibara sahip. İtibar parayla pulla olmuyor. Siz benim gözümde çok daha yücesiniz. Çok daha meşakkatli yollardan geçiyorsunuz.
Onun için biz ne aslımızı unuturuz ne de yarınlarımıza imza atmayı.
Ne diyoruz Rabbim?
Yaşamın boyunca hem imzamızı atarız hem de bize imza atmak isteyenlere hesap sorarız.
Evet, çok önemli bir şeydi bu aslında. Seyhan Hanım'la bir araya gelmemiz. LGBT bireylerinden eğitim almak isteyen ve iş arayan, ben bu işçiliği bırakmak istiyorum deyip Seyhan Hanım'ın bünyesinde gelip eğitim alabilirler.
O kardeşlerimize ev tutarız. Bizden maaş alırlar, satış öğrenirler vesaire. Yani çorbada tuzumuz olur hayatla ilgili, hayatını değiştirmekle ilgili. Daha sonra bizi terk edebilir, gider başka yerlerde çalışsın.
Kesinlikle evet.
Yeter ki o arkadaşımıza iş öğretelim ve o arkadaşımızın bize ihtiyacını giderelim ve topluma faydalı olalım. LGBT çalışanlarına
Çok teşekkür ederim. Bizim için çok çok önemli bir şey.
ben çok teşekkür ederim bütün aktivistlere. Mesela seni çok severim, takip ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok Allah razı olsun.
Öykü Evren, o kızı, Öykü Özen Evren, o kızı çok severim.
Öykü Özen Evren.
Okşan Ankara'da, Okşan Öztürk, onu severim, Öztürk, onu severim.
Öykü.
Seyhan Arman'ı çok severim, sayfalarına bakarım.
Sağ olun. Sağ olsunlar.
Demet'i eskiden çok severim. Candak gibi bu arkadaşlarımızın hepsi birer nefer olmuş. Kendi çevrelerinde komutan olmuşlar. Ve bu arkadaşlarımızla irtibatlarımızı asla koparmayın. Sakın bu arkadaşlarımız birini sivrildi diye ona düşman olup da alternatif olmaya çalışmayın. Biz hepimiz biriz, hepimiz bir arada biziz. Biz biz olmak için, mücadele etmek için yarınlarda var olmak istiyoruz.
Kesinlikle. Rabbim yar ve yardımcımız olsun arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum gözlerinizden, alnınızdan ve yarınlarda bir sonraki tekamülümde sizlerle ben olarak yine Rabbimden erkek olarak doğup veya kadın olarak başka bir kimlikte. Unutmayın, Allah bize o kadar özel bir şey verdi ki erkek gibi düşünmeyi, kadın gibi hissetmeyi. Bunu doğru kullanırsak bize çok önemli bir şey verdi. Ama bunu lütfen yanlış kullanmayalım. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sana da teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli. <laughs>
İyi ki tanıdım sizi. Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Öpüyorum.